Ay Cesur, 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 Allah Allah. Ay, ay şey ters oldu. Ay. Cesur, Cesur şeyim geldi.
Aşkım geldiyse git yap ya. Yatağa mı bırakacaksın yani?
Hayatım öyle şeyim gelmedi. Şeyim Serdar geldi galiba. Kapı kut kutlanıyor.
Oh. Ne? Of! Bu adamın gene neyi ağrıyor arkadaş ya? Bununla mı uğraşacağım ben ya? Of! Ha? Oh! Pardon. Gidiyorum.
Ay! Ay Cesur ne yapıyorsun? Çıktın ya.
Aşkım ters. Yer değiştirdik ya, anlayamadım ben bir an, dur.
Ay şey ters, ben de şey oldu.
Of! Ben bıktım bu adamlardan ya. Oh. Ay vallahi bıktım. Oy.
İyi akşamlar Cesur Hemşire. Çatı dubleksindeki ilk gecem. Yerimi yadırgadım biraz herhalde, uyku tutmadı. Washington'da her gece bir bardak süt içmeden uyuyamam ben Cesur Hemşire. Varsa bir bardak alayım dedim.
Yok yok, hepsini içtim ben, yok hadi.
Öyle mi? O zaman kaldıysa bir tabak kökü üç liraya alayım.
O da yok kardeşim. Hepsini yedim. Köküne kadar yedim. İstiyorsan sana şöyle bir terlikle kafana geçireyim. Ha?
Oo, Cesur Hemşire, bu anı hemen ölümsüzleştirelim. Çok güzel, çok güzel, harika görünüyorsun. Ben seni daha fazla rahatsız etmeyeyim Cesur Hemşire, uykunu böldüm, kusura bakma. Tek dileğim bu dostluk fotoğraflarda kalmasın. İyi geceler.